عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hatemil murselin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Değerli kardeşlerim, bugünlerde Kadir Gecesi'ne yaklaşıyoruz. Kadir Gecesi ne demektir? Allah Subhanahu ve Teala ayette diyor ki inna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu, yani Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik diyor. Peki biz bildiğimiz kadar bu Kur'an-ı Kerim 23 yıl süresi içinde peygambere indirilmişken nasıl oluyor da biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik diyor Allah Subhanahu ve Teala. İbn Abbas radıyallahu anhu diyor ki Kur'an topluca, yani bir parça olarak Levh-i Mahfuz'dan ayrılıp dünyanın ilk semasına indirilmiştir. Beytül İzze diye Allah'ın bir evi vardır o semada. Orada Beytül İzze'de o Kur'an indirilip ve yerleştirilmiştir topluca. O da Kadir Gecesi'nde olmuştur. Yüce şanlı Levh-i Mahfuz kitabından Allah Subhanahu ve Teala onu ayırıyor ve ilk semada bulunan Beytül İzze diye Allah'ın evi, dünyanın Kabe'si seviyesinde olan yüce şanlı bir evinde Allah Subhanahu ve Teala Beytül İzze'de yerleştiriyor Kur'an-ı Kerim'i ve oradan Cibrail onu parça parça zamanında vakıaya göre Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme indiriyor. Kur'an-ı Kerim bu geceye değer veriyor. Yüce şanlı Kur'an'ın o indirildiği gece Kadir Gecesi oluyor. 1000 aydan daha hayırlı bir gece oluyor. Ve o ay indirildiği ay Ramazan ayı oluyor. 12 ayın en yüce ayı ne oluyor? O ay oluyor. Ve indirildiği peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin en hayırlısı oluyor. Ve indirildiği ümmet, muhatap aldığı ümmet, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti, ümmetlerin en hayırlısı, en hayırlısı oluyor. O kadar yüce şanlı bir Kur'an'dır. İşte bu Kur'an o Kadir Gecesi'ne değer veriyor. Böylece Kadir Gecesi adlandırılıyor. Neden Kadir Gecesi Kadir Gecesi diye adlandırılıyor? Kadir Gecesi adını iki anlamdan kazanıyor. Birinci anlam Kadir yani şan, değer anlamına geliyor. Yani bu gece yüce şanlı olduğu için, çok değerli olduğu için Kadir kelimesi yani değer kelimesinin anlamından alınarak bu geceye ad veriliyor. Yani Kadir Gecesi yani değerli bir gecedir, yüce şanlı bir gece anlamına geliyor. Bu birinci anlam. İkinci anlam Kadir kaderden geliyor. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala bu gecede yani Kadir Gecesi'nde bir yılın içinde olacak bütün olayları takdir ediyor ve meleklerin elindeki kitaplara yazdırıyor. Onu levh-ül mahfuzdan alınıp da meleklerin elindeki kitaplara yazdırıyor. Böylece o Kadir Gecesi'nden bir sonraki yılın Kadir Gecesi'nin arasındaki olan sürede bütün olaylar, bütün vakıalar o gece belirleniyor ve meleklerin elindeki kitaba yazdırılıyor. Belki orada yazılan kaderlerden biri senin öleceğin olabilir ve senin son Kadir Gecen bu olduğu da yazılıyor olabilir sen farkında olmadan o gece. Belki o Kadir Gecesi senin en son şansın ve en son fırsatın olduğu yazılmış da olabiliyor o gece. O gece senin hakkında bir yıl içinde neler olacağını, ne yazıldığını bilemiyorsun. Onun için biz o geceyi ibadetle geçiriyoruz ki o anda kaderimiz yazılırken en güzel bir şekilde yazılsın. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günü ve perşembe günü amellerimiz Allah'a arz ediliyor. Onun için ben bu iki günde oruç tutuyorum ki amellerim Allah'a arz edilirken oruç olayım. Allah'a yakınlaştıran bir amel yapıyor olayım. Aynı şekilde işte Kadir Gecesi'nde bir yıllık kaderimiz yazılırken bizim hakkımızda bir yılda, bu yılda ne olacağını yazılırken, takdir edilirken ibadet içinde olmalıyız ki Allah Subhanahu ve Teala bizim için en güzel kaderler, en iyi kaderler yazsın, lehimize olan şeyleri yazsın, bereketlendirsin, aleyhimize olan şeyleri hafifletsin, şerrini asgari dereceye düşürsün veya tamamen silsin, değiştirsin. Bunun için bu gece Kadir Gecesi adlandırılmıştır. Çünkü o yılın kaderi o gecede yazılıyor. Bunu Allah Subhanahu ve Teala Duhan suresinin 3. ve 4. ayetinde şu şekilde belirtmiştir. Her iki manayı aynı o ayetlerde belirtmiştir. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin İnna kunna munzirin. Biz onu, yani Kur'an'ı mübarek bir gece, yani yüce şanlı, değerli, bereketli bir gecede indirdik. İşte bu Kadir lafzının birinci anlamı. İnna enzelnahu fi leyletin mübareke. Biz onu mübarek, bereketli, yüce şanlı bir gecede indirdik. İnna kunna munzirin. Biz uyarıcıydık. Evet, yani bununla uyarıcı olmak istedik bu Kur'an'la. Fiha yufraku kullu emrin hakim diyor. O gecede her türlü hikmetli emir ve takdir belirlenir ve yazılır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Fiha yufraku kullu emrin hakim. O mübarek gecede her türlü hikmetli takdir ve emir Allah tarafından feraman olarak yayınlanır ve indirilir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Böylece kaderin ikinci anlamı da burada ifade etmiş oluyor. Böyle bir değerli gecede bir insan gaflet içinde olması, farkında olmaması büyük bir husrandır. Peki bu gecenin değeri nedir? Allah Teala bu geceye ne kadar değer vermiş? Allah Subhanahu ve Teala diyor ki Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Ve ma edrake ma leyletul kadr diyor öncesinde. Diyor ki sen Kadir gecesi değeri ne olduğunu bilir misin? Bilebilir misin? Yani sanki bilemezsiniz, anlayamazsınız gibi diyor. Ancak anlamanız için az şöyle bir örnek getiriyor. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Yani Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Demiyor ki 1000 ayla eş değer, yok. 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 ay ne demektir? 83 yıldan daha fazla bir süre anlamına geliyor. 1000 ay. Düşün, Allah Subhanahu ve Teala sana diyor ki bir gecede, bu gecede namaz kılırsan 83 yıldan fazla bir süreye kadar namaz kılıyorsun diye sana yazılacak. O gece Allah'ın korkusundan ağlarsan sanki 83 yıldan daha fazla bir süre Allah'ın korkusundan ağlamış gibi senin için yazılacak. Sen düşün, senin patronun, senin işverenin veya sen memursan devletin sana desin ki sen bir gece vardiya yap sabaha kadar, biz sana 83 yılın maaşını vereceğiz. Yapar mısın? Tabii koşa koşa yaparsın, değil mi? İşte Allah Subhanahu ve Teala diyor ki sen o gece Çalış, sen 83 yıl ve daha fazlası çalışmışın gibi Allah'a yansıyacak ve onun ücreti 83 yıllık maaşı gibi bitip tükenecek de değil. Ebedi olarak cennette onun sevabını kazanacaksın diyor. Bunların hepsini Allah Subhanahu Teala sana vereceğini söyleyecek, sana vaat edecek ama sen o gece gaflet içinde olacaksın, ihmal edeceksin, fırsatı kaçıracaksın. Ayrıca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zenbih. Yani bu ecirle birlikte şunu da vaat ediyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim inanarak ve ecrini Allah'tan bekleyerek o geceyi namazda geçirirse, yani o gece kıyamül leyl namazını kılarsa, diyor ki Allah Subhanahu ve Teala geçmişteki olan bütün günahlarını siler. Yani tamamen yeniden sıfırdan doğmuş gibi onu günahsız bir hale getirir, tertemiz eder onu. Tabi üstelik 83 yıl daha fazlası ibadet etmiş gibi olursa düşün, sen tamamen sıfırdan hiç bir günah işlememiş, şimdi doğmuş ve 83 yıl yaşayıp da ve daha fazlasını ibadetle geçirmiş, hiç günah işlemeden bir halin olacaktır. Sen bunu düşün. Sen gece işte Kadir Gecesi'ni kıyamla geçirdiğin takdirde, Allah'ın rızası için kıyamla geçirdiğin takdirde ve Allah Subhanahu ve Teala ondan dolayı bütün günahlarını sıfırladığını düşün. Sanki şimdi doğdun ve sonra o gecenin ibadetinden dolayı 83 yıl daha ve daha fazlası Allah'a ibadet etmiş gibi Allah Teala bunun sana yazdığını düşün. Ondan sonra hemen öldüğünü düşün. Yani Allah'a karşı hiçbir günahın yokmuş diye çıkacaksın ve üzerine 83 yıl sırf ibadet yapmış gibi Allah Teala ile kavuşacaksın. Müthiş bir kampanya, müthiş bir vaattir, sadık olan bir vaattir. Ancak bunu değerlendiren akıllı, akıl sahibi, iman sahibi birisi gerekir. Ayrıca o gece Cebrail aleyhisselam ve Allah'ın yüce melekleri yeryüzüne iniyorlar. Kur'an ehlini kontrol ediyorlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Cibril artık yeryüzüne inmez oldu. Sadece yılda Kadir Gecesi'nde inip de yanında yüce meleklerle birlikte Kur'an ehlini kontrol ederler, denetlerler. Bakarlar ki Kur'an ehli, yani Kur'an'a inanan, bu benim kitabım diyen müminler ve buna sahip çıkacaklarını iddia eden Müslümanlara bakar. Acaba yatıp Gaflet içinde miler? Yoksa kıyam içinde ve zikir ve ibadet içinde miler? Denetlerler, yüce melekler. Düşün, inecekler bu yüce melekler, bakacaklar ki Muhammed ümmeti Kur'anları raflara koymuşlar, kafalarını yatağa koymuşlar, uykuya dalmışlar, gaflet içindeler. O kadar büyük bir ödülden haberleri yoktur veya peşine düşmüyorlar ve onu istemiyorlar. Onların gelip de Muhammed'in ümmetini bu halde görmelerini düşün. Peki Kadir Gecesi hangi gecedir? Ramazan'ın son 10 günündeki tekli günlerin, gecelerin birinde Kadir Gecesi olabilir. Yani 20 Ramazan'ı 21 Ramazan'a bağlayan gece, 22 Ramazan'ı 23 Ramazan'a bağlayan gece, 24 Ramazan'ı 25 Ramazan'a bağlayan gece, 26 Ramazan'ı 27 Ramazan'a bağlayan gece, 28 Ramazan'ı 29 Ramazan'a bağlayan gece. Bu tekli Ramazan günlerinin gecelerinde Kadir Gecesi olabilir. Kesin bir bilgi yoktur. Bu gecelerin birinde Kadir Gecesi olabilir. Ancak en yüksek ihtimal İbn Abbas'ın içtihadına göre 27 Ramazan'ın gecesi, yani 26 Ramazan'ı 27 Ramazan'a bağlayan gece olma ihtimali en yüksektir. Kim işini garantiye almak isterse Ramazan'ın son 10 gününü kıyamla geçirir veya son 10 günün tekli günlerin gecelerini kıyamla geçirir. Bu şekilde 83 yıldan fazla bir ibadet yapmış gibi Allah'ın katında yazılır. Allah Teala bütün ibadetlerimizi, amellerimizi kabul etsin. Bize kıyamı ve ibadeti en güzel şekilde yapmayı nasip etsin ve bize vaat ettiği gibi bu ibadetleri ve duaları kabul etsin ve bütün günahlarımızı affetsin. Bu ayda cehennemden azat edilenlerden kılsın. Çünkü Allah Teala Ramazan ayı boyunca her gece cehennemden azat edecek kullarının bir kısmını. Allah Teala bizi onlardan kılsın. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.